Merhaba arkadaşlar. Ee, hidrojeoloji sınavında soracağım video sınavında kategori birdeki soruları çözmeye başlayalım hemen hızlıca. Ee, on beş dakika içerisinde söz verdiğim video bu. Ee, şimdi arkadaşlar bakın, e, su depolayabilen gravite kuvvetiyle suyu serbest bırakan ve su temin edebilen litolojilere akifer denir. Dolayısıyla burada ne olacaktır bu? Akifer olacaktır bunun cevabı. Yüzeysel akış için dikdörtgen kanallarda kabaca ölçmek için yüzdürüm yönteminde belirli mesafeden suya mantar atılarak mesafe ölçümüyle suyun hızı bulunur ve kesit alanı ile ne yapılır? Yani suyun hızı bulunur mantarla mesafeyle kesit alanı ile çarparız bunu. Dolayısıyla değil mi? Ee, çarpılacağı için bu olacaktır cevabı. Bir akiferde birim hidrolik gradyant altında akım yönüne dik, birim genişlikten akifer kalınlığı boyunca birim zamanda akan su miktarı ne denir arkadaşlar? Akifer kalınlığı boyunca olduğu için transmisibilite denir. Ee, akarsularda yüzeysel akış e, ne ile ölçülür? Akarsuyun hızı farklı derinlik kesitlerde ölçülerek, e, akarsuyun hızı farklı derinlik kesitlerde ölçülerek yüzde yirmi yüzde seksen ölçülerek hatırlarsanız e, kesit alanları çarpılarak debilerin bulunması ve toplanması ile belirlenebilir. Bu cihaz Mulina arkadaşlar. Tamam mı? Ee, Mulina olduğu için bu cihaz işte cetvel var aşağıda falan. Bunun cevabı Mulina. Evet. Ee, ondan sonracıma e, gene bakalım şuradan. E, nedir? E, yağan, yağışın e, yüzde kaçının yer altına süzüleceğini belirlemek için ne kullanılır arkadaşlar? Lizimetre veyahut da infiltrometre denilen şey değil mi? Bir diğeri de bunun nedir? Lizimetre değil mi? Ee, lizimetredir bunun bir adı da. Ee, pardon. Lizimetredir. Ee, şöyle olacak bu lizimetre. Ee, ondan sonra infiltrometre, lizimetre. Ee, suya yüksek oranda, e, suyu yüksek oranda tutan fakat graviteli su alınamayan litolojide ne denir? Kil gibi. Akikülüt değil mi? Suyu yüzde yetmişe yüzde seksene kadar tutuyor fakat graviteyle bu suyu alamıyoruz. Kuyuya akım sırasında D H bölü D T eşittir sıfır koşulu neyi tanımlar? Kararlı akıma tanımlar arkadaşlar. Ee, ondan sonra kuyudan su çekilmeden önceki su seviyesine olağan, durağan, kinetik, viskoz. Yani durağan da denebilir ama durağan kullanılmaz. Onun için statik seviyesi denir. Ee, yağan yağış miktarının zamana göre ölçmek için e, ne kullanılır arkadaşlar?
Pluviograf, pluviograf kullanılır. Ee, ondan sonracıma açık su yüzeylerinde buharlaşma miktarı e, buharlaşma bardağı, silindir tavası, değil mi? Tavasıyla belirlenir demiştik. Ondan sonracıma su bütçesi yaparken eşitliğin bir tarafında yıllık yağış miktarı vardır. P değil mi? Eşittir Q R artı E T R artı I şeklindeydi. Ee, yıllık yağış miktarı ile havza alanının çarpımı vardır. Tabii havza alanını çarparız bunu su miktarını çevirmek için. Ee, eşitliğin diğer tarafında yıllık buharlaşma ve süzülme miktarı ile havza alanının çarpımının e, neyle toplamı vardır? Yıllık yüzeysel akışla toplamı vardır. Yüzeysel akış işte metreküp bölü yıl metreküp bölü ay cinsinden verir size. E, dolayısıyla hepsi de aynı birime dönüşmüş olur. Akarsulardaki akarsudaki akım gözlem istasyonlarındaki eşel eriyen anahtarlarında düşey eksende akarsuyun su neyi vardır? Derecesi olmaz. Su seviyesi, yatay eksende suyu, akarsuya ait debi bulunur. Yani su seviyesi debi bulunur. E, düşey ve yatay eksende sırasıyla. E, ister kaynak suları ister nehir sularını ölçmenin yüzde bir ila üç arasında hatayla en doğru yaklaşık yolu nedir? Savak yöntemidir değil mi? Savak yöntemidir. Hiç hatasız ölçmek için belki hani e, belirli hacim ama nehire nasıl bir şey koyacaksınız yani değil mi? Nehire nasıl bir e, havuz yapacaksınız nehrin suyunu almak için. Evet. Belirli hacim yöntemi bir kaynak veya kuyudan gelen suyu hacmi bilinen bir kap, kova veya havuza aktarılarak hacim dolum süresine e, bölünerek hesaplanır değil mi? Yani ne kadar hacim vardı işte mesela bizim havuzumuzun hacmi kaç sant, e, kaç metreküp? İşte yirmi metreküp havuz. E, kaç saniyede doldu? E, kırk beş saniyede doldu. Bunu buna bölersek e, debisini bulabiliriz bu şekilde. Evet, sabit debili bir kuyunun debisini ölçmek için kuyuya bir su sayacı bağlıyoruz demiştik ve ilk değerle su sayacının ilk değeriyle son değeri birbirinden çıkarılıyor ve mutlak değeri e, çalışma süresine bölünüyor arkadaşlar. Bu da e, çalışma süresine bölünerek bulunuyor değil mi? E, yeraltı suyu akımı yeraltı suyu ellerine dik olup deniz seviyesine göre e, değil mi? Yüksek su kodundan düşük su koduna doğrudur arkadaşlar. E, yüksek su kodundan düşük su koduna doğru olur. Bu da çok kolay bir soru. E, hangisi suyun bulunuşu ve dağılışını kontrol eden kuvvetlerden değildir? Gravite, kapilarite, kohezyon, adhezyon vardı. Buhar basıncı vardı ama tuzluktan hiç bahsetmedik arkadaşlar. Evet. Yani suyun bulunuşunu dağılışını kontrol etmez. Bir akiferde birim hidrolik radyant altında akım yönüne dik birim alandan birim zamanda akan su miktarına E, birim alandan akan su miktarına permeabilite denir arkadaşlar. Hidrolik kod bir akiferdeki statik su seviyesinin ne seviyesine itibaren? Deniz seviyesinden itibaren, değil mi? Deniz seviyesi falan yüksekliği olarak bilinir. E, tanımlanır işte. <clears throat> Doğal hidrolojilerde birincil gözeneklilik nokta nokta ile ikincil gözeneklilik nokta nokta ve nokta nokta ile oluşur. Birincil gözeneklilik nasıl oluşuyor arkadaşlar? Kayaçların oluşma sırası sedimantasyonla oluşuyor. İkinci gözeneklilik tektonik ve erimeyle oluşuyor. Dolayısıyla D şıkkı bizim cevabımız burada. Ondan sonracığıma çok hızlı gidelim biraz. on dakika geçmek lazım. Aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Bir malzemenin porozitesinden özgül verimi çıkarılırsa geriye özgül tutum kalır. Bence doğru bu. Porozitesinden özgül verimi çıkarırsanız özgül tutum kalır. Çünkü özgül verimle özgül tutumun toplamı porozitedir arkadaşlar. Başka doğru olmayacağına göre burada da zaten böyle bir şey. Aşağıdakilerden e, ifadeden hangisi doğrudur? İsterseniz şunları da okuyun ya, fark etmez. E, tane boyu küçüldükçe özgül tutum artar. Bence bu doğru. Tane boyu küçüldükçe, e, kile doğru gittikçe özgül tutumu artıyor. Porozitesi de artıyor ama özgül tutumu artıyor. E, dolayısıyla bu cevabı. Tane boyu küçük, özgül verim artar. Verim hiç artmaz bir defa. Tane boyu küçük, porozite azalır. O da artar porozite ama e, verimli olmaz. Tane boyu büyüdükçe özgül tutumu artar. Hayır efendim, küçüldükçe artar. Tane boyu küçüldükçe permeabilite artar. Küçüldükçe bir defa özgül tutum arttığı için permeabilite düşer. Evet. En yüksek debili su kaynakları karstik kireç taşı kaynaklarıdır. Dumanlı kaynağı değil mi? Ee, Oymapınar Barajı'ndaki gibi. elli ton bölü saniye Türkiye'nin en büyük kaynağı. Akiferler yapısal ve hidrodinamik açıdan serbest, basınçlı ve tünek, yani yalancı akifer diye ayrılıyordu hatırlarsanız, değil mi? Ondan sonra bu şekilde. Evet, iki dakikamız var herhalde, on dakikayı. Darcy yasasına göre bir malzemeden geçen suyun debisi hidrolik yük farkı ile doğru orantılı, e, doğru, akıma dik kesit alanı ile doğru, suyun kat ettiği malzeme boyu, evet, doğru, doğru, ters. Yani ne oluyor? Doğru, doğru, e, ters. Yani E şıkkı oluyor arkadaşlar. Şimdi gelelim <clears throat> kategori ikiye. Kategori ikide ben ne demiştim size? Su bütçesi, yağış, buharlaşma, yüzeysel akıştan soracağım demiştim. Bunu çok güzel soru baktım. altı yedi iki bin yirmi ve yedi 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 iki bin yirmideki derslerde örnekler çözerek anlatmışım arkadaşlar. Bunun için fazla başka örneğe gerek yok. Bu tür örnekler soracağım. Beni uğraştırmayın. Çünkü kimse şu anda zaten YouTube kanalına koyduğum benim ondan sonra şeyimi, üç tane deneyi dahi izlemeye vakit harcamamış. E, beni bunu yaptıracaksınız, e, işlettiğim dersi. Ondan sonra kimse izlemeyecek. Beni boşa uğraştırmayın rica ediyorum. Tamam mı? Ondan sonra şu ne? Bakın bunu da kategori üçte Darcy yasasını çok güzel on üç ve yedi iki bin yirmide anlattım. Bugün, dün de anlattım yani. Dün de anlattım ben size.
E, buna da gerek yok başka bir şeye. E, kategori dörtte de ne var? E, Darcy esasında akiferlere uygulanması. yirmi yedi, yirmi bir yedi ve yirmi iki yedide çok güzel örneklerle anlatmışım arkadaşlar. Bir izleyin onu. E, sadece ve sadece burada sıkıntı şurada var. E, buradaki derste bir ses sorunu olmuş başında ve sonunda ama yirmi yedi ve yirmi sekizdeki şeyde de ben çok güzel beşiği anlatmışım. E, isterseniz size yarın, e, yarın şeyi çözerim bir. Bir Henry akım denklemiyle birkaç soru çözerim. E, bir de şey yaparım, bitiririm arkadaşlar, tamam mı? Bugünkü videomuz bu, bu kadar. Hepinize iyi geceler diliyorum. İyi çalışmalar.